Gönlüm takılır kalır çok uzaklara. Çözülmez bir kör düğüme lal olur sanki dilim. Göğsünde uyuduğum günler gelir aklıma. Kiraz kokusu siner dudaklarıma. Adın düşünce dilime, belki bu yüzdendir mahzunluğum. Sen varsın damarlarımda dolaşan kanda. Gel diye imzalar attım mektuplarına. Seni düşünüyorum en kuytu sevda yollarında. Yolları dönülmez eyliyor birkaç kelime. Dağları delerim diyeceğim ya, ne haddime. Yıldızları basamak yaptım aya. Uzandık sere serpe gök kubbenin altında. Hayaller sattım gurbet pazarlarında. Nefes nefese düşlerin doluşur düşlerime. Aşkların kurşunlandığı sevda sokaklarında küflendi kilitler mutluluk kapısında. Bu mevsimde daldı artık son uykusuna. Sensizlik girdabında. Sensizliği hak etmedim diye yüreğim isyanlarda, haklıyım, biliyorum. Kapatmasın, kapatamaz geceler yollarımı. Sana geliyorum, sana.
Sana.
Green grow the mansions of love, where hummingbirds can learn to sing.